Hepinize merhaba arkadaşlar. 2023 1 Aralık'ta ben bir tane video çekmiştim. O benim eski kanalımdaydı. Eski kanalımın ismini unuttum tabi. Bayağı oluyor 2022'de. İşte o yüzden o YouTube kanalım silindiği için şey yapacağım. Başka bir şey kullanacağım. Bir de o videomda bir şey lambanın uçlarını sökecektim. Şimdi bunları sökeyim mi? Arkadaşlar bakın. İzleyin. Bakın. Burada. Geri taktım. Arkadaşlar bakın şimdi bunu da söktüm. Şöyle. Neyse arkadaşlar, bunları gösterdiğime göre artık video bu kadardı. Görüşmek üzere. Hoşça kalın. Bye bye.